Merhaba arkadaşlar. Yeni aldığım oyun parkı, Mamma marka oyun parkı yatağı nasıl kurulduğunu göstereceğim arkadaşlar. Detaylı e, kullanma kılavuzunda detaylı bilgiler mevcut değil. Anladığım kadarını göstereceğim arkadaşlar. E, paketten şu şekilde çıkıyor, yani kutusundan şu şekilde çıkıyor. E, e, şurada kırmızı bir kırmızı bir çekme çekme yeri var arkadaşlar. Işıkta tam görünmüyor ama bunu çektiğin zaman şu şekilde oluyor arkadaşlar. Kapanıyor yani. Açılması için de arkadaşlar onu aşağı doğru itiyorsun. Ee, ittiğin zaman mandal oturduğu zaman ve şuralarda mandallar var arkadaşlar. Tak diye ses gelmesi lazım, dört tane. Geldiği zaman bu şekilde tam oturmuş şekilde kilitleniyor arkadaşlar. Ee, parçaları göstereyim. Yatak, işte dört tane demir parça. Şu arkadaşlar birleştirdim ve şuraya taktım. Şu parça şurada yerde, daha takmadım. Ee, şu parça arkadaşlar alt değiştirme kumaşı. Şu parçalar zaten takılı yatağa taktım bunları arkadaşlar. Ee, şu alt beşik sistemi daha takmadım, takacağım. Şu taşıma çantası, şuradaki parça. Taşıma çantasını çıkarttığım için şurada. Ve şu oyuncaklar. Bunu en son takacağım arkadaşlar. Bu şekilde. Ee, burada fermuar fermuar açılıyor arkadaşlar. Zaten altta bir şey yok. Şu demirleri monte ettim. Şuraların kilit mekanizmasını yaptıktan sonra arkadaşlar alt kısmını göstereyim. Alt kısmı da bu şekilde. Ee, şimdi şu parçaları takacağım. Arkadaşlar zaten bu parçaları da taktıktan sonra şu parçayı koyacağım. Ee, alt değiştirme seti. Yatağa koyacağım. Şunları takacağım. Ve şu parçayı takacağım arkadaşlar. Oyuncakları. Ve bu kadar yani. Ee, çok basit aslında ama kullanma kılavuzunda çok detaylı yazmamışlar niyeyse. Anla. Ben de internetten bakarak gördüm yani. Yani. Bazı parçaların ne işe yaradığını iki üç kere baktıktan sonra anlayabiliyorsun. Arkadaşlar bu şekilde.